Dostlar, selamlar dostlar necəsiz? Bugün Nersel'e beraber dostlar o bir de meşaya gedirik. Bəli mi Damla gel yanına. Lan. meşemiz o tarafta Gel sen. Damla gel bura. Hamınız selamlar dostlar necəsiniz? Bəli dostlar bugün Nersel'e gedirik yanımızda bir de meşe var. Dostlar orada bize danışan bir bir şey var ama dan danışan sihirli kılı sihir, bir şey. İşte görünmez bir adam var ve danışır değil ki. Ama sürpriz vereceğim. Çanta vereceğim böyle sürprizler ver. Biz de bugün her oraya gideriz değil <laughs> mi da Damla? Gel orada da diyorsun. damla gel gidelim. Hey belli dostlar canım. Ay. Ben dostlar geliriz şimdi. Gidiriz oraya. Ben dostlar şimdi gidiriz. Sakin olun. Şşş. Orada toyuklar filanlar var. Ay Damla. Ay çok korkuyorum. Damla. Orada çileler yetişiyor. He bence de çileler yapanlar çok okşuyor. Baldoslar getireyim de. Ay ağaclar. Ay elim. Ay. Dostlar gelin geze. Orada toyuk var bir tane. Gösterdim ki. Ay, Ay oradadır. Damla ben çok Kalan yavru damla. Görünmez adam. Dostlar biz size demiştik görünmez adam danışır. Size sürprizim var. Aa! Ne sürprizi? Hello Kitty. Altı adım gidin. Aa! İleri gidin. <laughs> Hadi damla. Altı adım ileri gelin. Damla altı adım ileri. <laughs> açın. Gel. Gel Damla gel bura. Damla tut buradan. Dostlar. Ben tut göstereyim. Gel dostlar. Helaketli çanta. Görmez adam bize o meşede helaketli çanta. Dostlar çok keşke. Ama birazcık tozlu ama o kadar dolar da Dostlar daha fazla böyle videolar gelmesin sizce? Aşağıdan like atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bizimle açarsanız size bütün videolar gelecek değil mi damla? Hı -hı. Sağ olun dostlar. Hı -hı. Ah, çok güncellemelerim. Sağ olun.